Merhaba arkadaşlar. Airdroplar yaklaşıyor ve Telegram'da yoğunluk da iyice arttı. Ton sistemi çökmek üzere. Rock Rabbit, X Empire gibi oyunlara girmek bayağı bekletiyor. Evet arkadaşlar, Rocky Rabbit'te son gelişme TC alabilmek için airdrop kısmındaki 3 görevi yapmamız şart, ben yaptım. 0.5 ton yani 2.5 dolara mal oldu ama airdrop alabilmek için bunu yapmak zorundayız. Giderse yapacak bir şey yok. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Ama bu kadar emek için yapmak şart. Yeni oyunlar ve videolar için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.